Merhaba çocuklar. Bu dersimizde simetri oyunu oynayacağız. Simetri bir cismin bir doğruya göre eşit uzaklıktaki görüntüsüdür. En basit anlatımıyla simetri bir cismin aynadaki görüntüsü diyebiliriz. Matematik, geometri, resim, heykel gibi görsel sanatların hatta estetik cerrahisinin bile temelde simetri vardır. Simetri çocuklarda görsel algı gelişiminden el, göz koordinasyonu gelişimine kadar birçok alanın gelişmesini destekler. Şimdi e, biz de bu simetri oyununa başlamadan önce size oyun tahtasını göstereyim. Evet, oyun alanımıza e, sıralarımızı birleştirdik ve üzerine beyaz bir kurdeleyle simetri çizgisi oluşturduk. Sonra jengalarla yaptığımız bu şekillerin simetrilerini sizler yapacaksınız. Böylelikle yarışmamız başlayacak. Her şeklin simetrisini simetri çizgimiz olan şu kurdelanın karşı tarafına şeklini getireceğiz. Şeklini yapacağız. Evet çocuklar, ilk yarışmacılarımız geldi. Hazır. Başlayabiliriz. Evet, simetrik şekiller oluşturuldu. Ortadaki beyaz kurdelayı simetri çizgisi kabul edersek oradan katladığımızda üst üste katlanıyor. Evet. Sadece burada simetri oluşmamış. Diğerlerine simetri tamam. Evet, ikinci grup yarışmacılarımız geldi. Eller arkada. Ortadaki simetri çizgisini simetri çizgisinden katlandığı zaman şekillerin üst üste geleceğini düşünün. Gelmesi gerektiğini düşünün. Hazır. Başla. Bitiren geriye bir adım geriye çıksın. Evet, simetriler bitti. Sanki burada bir sorun var gibi. Üçüncü grup yarışmacılarımızla başlıyoruz. Hazır. Başla. Bitiren bir adım geri çıksın. Ortadaki çizgiden katlandığında üst üste geldiğini düşünün.
Süremiz bitmedi, daha süremiz var. Evet, üçüncü grup yarışmacılarımız geldi. Eller arkada. Simetri cismin aynadaki görüntüsü. Unutmayın. Hazır. Başla. Bitiren bir adım geri çıksın. Düşünün, o beyaz şeritin ayna olduğunu düşünün. Cismin aynadaki görüntüsü olacak. Cismin aynadaki görüntüsü, zamanımız daha var. Cismin aynadaki görüntüsü olacak. Evet, kontrol edelim. Evet, son grup yarışmacılarla beraberiz. Ortadaki beyaz çizgiyi simetri çizgisi olarak kabul edip şekillerin aynadaki görüntüsünü yapacağız çocuklar. Hazır. Başlar. Şekli bitiren bir adım geriye çıkabilir. Şunun simetrisini yapacaksın Emirhan.